Herkese merhaba, Erdem Baş ben. Evet, gayrimenkullerle ilgili video serimize devam ediyoruz efendim. Malum e, birkaç videodur çekiyorum böyle. E, şimdi yine bir siteye geldim, geziyorum, bakınıyorum. Burası townhouse'lardan oluşan, yani bitişik evlerden oluşan bir site. E, bir tane örnek daire yapmışlar, daha doğrusu boş bir ev. Gezdik onu. Biraz karanlık, yani çok sevmedim burayı. Ondan sonra e, ama hani townhouse olsun, nasıl townhouse mantığı nasıl demek adına böyle bir video çekiyorum. Ee, bizim halihazırda oturduğumuz yere de çok yakın bir yer aslında. on dördüncü exit'ta dört yüz üzerinde bir yer. Cumming tarafında yani. Neyse, şimdi yanımda Fatih var. Fatih ile beraber siteyi gezdik. Fatih, gel yanıma gel. Hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, birkaç videodur böyle insanlara e, şey yapıyoruz, bilgilendiriyoruz.
Evet.
Yani senin sayende ben de öğreniyorum. E, sonunda inşallah bir tane ev alacağız değil mi?
Evet, planımız o. <laughs>
Evet, burası townhouse. Yani bitişik evlerden oluşan. Arkamda görüyorsunuz. Hatta şöyle yapayım, kamerayı çevireyim. Dur. Evet Fatih. Burası böyle townhouse, yani bitişik evlerden oluşan bir yer. Burasını havuz yapmışlar. Burası ortak kullanım alanı. Genelde böyle oluyor.
Hı hı.
Arka taraflarda da varmış. Bunlar acaba buraya mı dahil? Tabii. Bu siteye dahil değil mi?
E, Evet, bu sitenin devamı.
Bu sitenin devamı. Üç katlı bunlar. Üç katlı evler. Arka tarafta şey var. Bir balkonu var. Yani şu evler gibi balkon. Bahçesi yok. Bahçe kullanım alanı yok. Yani bahçeye çıkış kapısı yok daha doğrusu gördüğümüz kadarıyla.
Hı hı.
Bu şekilde yapmışlar. Gerçi bunlar iki...
İki kapılı garajları var.
Evet. Ha, şuradakiler belki şey olabilir. Şu, şu binanın arkasındakiler belki olabilir. Neyse.
Yani balkon merdiveninden aşağıya inmiyor.
Evet. Evet Fatih, biraz bu townhouse mantığını anlatsana bize.
Tabii, e, townhouse bir önceki videoları izlediyse seyircilerimiz yatırım açısından daha mantıklı olduğunu, townhouse'ları daha çok tercih edildiğini hatırlıyor olacaklardır. Townhouse'lar, e, abi şu sağ tarafta örnek gösterebilir miyiz? Böyle en az bir ya da iki duvarı, sağ ve sol duvarları yanındaki evle bitişik evlere verilen ad.
Mesela şunun duvarı, ha bunun mesela köşe başı olduğu için şeyi yok. Yan tarafında komşusu yok.
Evet.
Ama şu ortadakinin sağında solunda komşu var.
Şimdi bu köşe başındakini gösterecek olursak bu lot yirmi iki, yani yirmi ikinci lottaki ev satılıktaymış. E, şu an bu satışta bir ev. Evin değeri beş yüz yedi bin dolar. Bu ev, e, hemen bir yanındaki eve göre biraz daha pahalı. Yanındaki evde beş yüz bin dolar, lot yirmi üç. Onun sebebi de tek duvarının sadece bitişik olması, diğer yanının boş olması. Yani oradan hem daha çok güneş aldığı için hem bir komşuyla paylaşmadığı için sağ tarafını bu ev, e, fiyatta biraz daha, e, artışa gidiyorlar.
Hı hı.
Yani her townhouse sitesinde end unit dediğimiz bu en sondaki evler hep, e, birkaç bin dolar daha pahalı olacaktır.
Hı.
Aynen. Onları da kiraya vermek biraz daha kolay, biraz daha cazip evler bunlar müşteriler açısından.
E, townhouse'ların şöyle bir farkı da var müstakil evlerden. Townhouse'ların site yönetim masrafları genelde daha fazla. Yani mesela diyelim ki müstakil bir evde eğer elli dolar, yüz dolar bir e, ücret veriyorsanız site yönetimine aylık, burada yüz elli dolar, iki yüz dolar vermeniz muhtemel. yüz dolarla iki yüz dolar arasında değişiyor diyelim genelde ortalama olarak. Bunun sebebi de bu bahçe bakımını, daha sonra pest control dediğimiz böceklenme bakımını, evin tadilatlarının hepsini site yönetiminin kendi üstlenmesi. Yani bu gibi servisleri site yönetimi sağladığı için, mesela bakın bu sağdaki ağacı gösterelim abi.
Hı hı.
Bunun etrafındaki bu e, çam artık yapraklarının bile tabii bu site yönetimi yapmış oluyor.
Ha, şunları süslüyorlar, evet.
E, bahçe bakımlarını, budamaları, um,
Şu bu ağacın dibindeki şeyler böyle süs olarak kullanılıyor. Bizim sitemizde de var. Bunların eğer kendin si- e, böyle bir şeyde olsan, yani single e, house olsa, aynen.
mulch diyorlar buna.
Hı hı.
Um, toprak çamurumsu karışık bir şey. Ağaçların etrafı hep bunlarla çevrilidir. Ve e, ekilen ağaçlar da aslında o fidanlar da e, tenantların, yani oturanların kendi ektiği ağaçlar değil aslında. Site yönetiminin bütün evlere e, ortak diktiği ağaçlar.
Kira- Kiracılar ekmiyorlar yani.
Aynen, kiracıların değil.
Bizim de işte bunları falan değiştiriyorlar bazen belli bir zaman sonra, işte yağmurdan, mağmurdan, rüzgardan zarar geldiği zaman yeniliyorlar. Onların masrafını biz ödemiyoruz.
Evet, evet.
Ee, daha doğrusu aidattan ödeniyor. Ama şeyde e, single house olursa onu sen kendin alıp kendin yapmak zorundasın.
Aidattan ödeniyor.
Yapmazsan site yönetimi uyarıyor seni. Diyor ki e, şey yap. Yani evinin şurasında şunu dökmen lazım.
Evet.
Bunu bunu yapman lazım.
Mesela çimler uzuyor.
Yani çimini kes diyor. Uzun bırakma diyor.
O çimini kes diye mesaj gönderirler. Evet.
Yani çimini kes diyor. Burada ama e, sokuyorlar şeyleri. E, genelde Meksikalılar oluyor. E, haftanın bir günü yaprakları temizliyorlar. Çimleri biçiyorlar.
Aynen, aynen.
Evet. Devam edelim.
Öyle. Um, bu arada çok huzurlu bir günde değil miyiz? Çok sessiz, sakin.
Evet.
Öğleden sonra aslında saat üç.
Evet, şu anda ocağın ortasındayız ve hava güneşli. E, sabahları biraz soğuk oluyor ama bugün e, hava güneşli ve şey e, sıcak.
Burada şundan da bahsetmek istiyorum. Ee, Amerika'da herhangi bir ev alırken bunu iki tarzda alabiliyorsunuz. Bir, primary residence dediğimiz kendinizin oturacağı evler. İki, investment, yani yatırım evleri alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Investment property'lere her site izin vermiyor. Yani burada şöyle limitler koyuyorlar. Mesela yüz evlik bir site. Diyorlar ki yüzde on limitimiz var bizim kiraya vermek için, yatırımcılar için. Sadece yüzde onunu kiracılar alabilir. Gerisini primary residence, yani orada oturan insanların e, almasını istiyoruz diyorlar.
Hmm. Oturacaksan al diyor yani.
Aynen, oturacaksan al diyor. Mortgage'ı da ona göre çıkarıyor. İşte maddi işlemler de ona göre.
Hmm.
Ve e, kendi oturacağı evi alan insanları daha çok tercih eden e, siteler mevcut. Hatta bunlar daha çoğunlukta. Ama bu tarz townhouse inşa eden sitelerde genelde yatırımcıya izin daha fazla. Yani orada yüzde on, yüzde yirmi cap, üst limit e, koymadıkları da oluyor. Siteden siteye göre değişiyor. Bazen bütün site yatırıma açık oluyor. Yani sitenin bütün evlerini alabiliyorsunuz. Onları e, yatırım evi olarak değerlendirebiliyorsunuz. Kiraya verebiliyorsunuz.
Öyle bir durum da var yani.
Ha. Ya bizdeki gibi değil aslında. Bizde hani şey ya, yeni siteler yapılır. Yani işte hani sa- satıyorlar. Kim de oturuyor?
Bu arada U P S truck geçiyor. Bunu vermek isteyebilirler.
Ha. Kim oturuyor, kim U P S geçiyor şu anda. Böyle. Evet. Ee, kim oturuyor, kim oturmuyor müteahhit de çok karışmıyor. Parasına bakıyor. Burada ama ona bile müdahale ediyorlar.
Hı hı.
Yani bir yaşam alanı kuruyorlar. İşte atıyorum yüz konutlu, üç yüz konutlu bir yaşam alanı kuruyorlar.
Evet.
bin kişilik bir mahalle. Onda da diyor ki e, sen otur arkadaş yani herkes çocuklar beraber büyüsün. Herkes birbirini tanısın.
Hı hı. Hı hı.
Yani komşu olsunlar. Öyle kiracı bir sene biri geldi, üç sene ondan sonra gitti, beş sene geldi gitti falan filan olmasın diyorlar. Anladım.
Evet. Şöyle bir e, sorunla da karşılaşabiliyoruz.
Enteresan.
Mesela aldınız. E, o sitede cap vardı ama biz üst limit vardı. Üst limiti değerlendirdik. Daha dolmadan bir ev aldık size. Daha sonra kiracı çıktı. İkinci bir kiracı gelecek iki yıl sonra diyelim. O iki yıl içinde cap dolduysa, o üst limit dolduysa o tenant'ı, yani yeni kiracıyı koymak yine zorlaşabilir.
Hmm.
Dolayısıyla o üst limitin olmadığı yerlere tercih etmek veya yüksek olan yerlere tercih etmek her zaman daha avantajlı yatırımcılar açısından.
Hmm.
Tabii öyle bir söz durumda söz konusu.
Ha, bir de öyle bir durum var. Ha, yüzde onun dolarsa zaten kiracın gitti, geçmiş olsun.
Evet.
Ya da hemen kiracı bulacaksın.
Aynen, aynen ya da öyle.
Ya da hemen kira.
Ya da uzun süreli yani. Aa, tabii onu sen karar veremediğin için biraz sıkıntı olabilir.
Yani,
Şöyle bir durum da var. Buradaki kiracılar, Amerika'da kira ortalamaları biraz arttı son dönemlerde. Bu bin sekiz yüz dolar civarlarındaydı. Şimdi iki bin dolar civarlarında ortalama kiralar Amerika'da. Ee, ve bu kiracıların townhouse'u tercih etme ihtimalleri çok daha yüksek. Çünkü affordability dediğimiz bu ulaşılabilirlik e, endeksinde townhouse'lar çok daha ulaşılabilir evler halinde geliyor. Yani eğer bir single house, bir müstakil eve kiracı olarak taşınmak istiyorsanız ödemeniz gereken fiyat çok daha fazla olduğu için e, insanlar genelde townhouse'lara taşınma eğiliminde.
hmm. Evet, yani biz şu anda bir townhouse'da oturuyoruz. Tabii hayalimiz kendi müstakil evimiz aslında. Bilmiyorum.
Hayal çok uzak oldu.
<laughs>
Yakın zamandaki planımız.
Evet, yani bilmiyorum, yaka- yakın zamanda inşallah öyle bir niyetimiz var.
Evet. İnşallah.
Bakalım, bilmiyorum, nasip kısmet. Yani şimdi aslında single house'ların da ayrı bir e, kendince şeyleri var. E, avantajları var.
Avantajları.
Townhouse'ların var. Yatırım için townhouse diyorsun ki biraz daha makul.
Hı hı.
Oturmak için single biraz daha karlı.
Hı hı.
E, en azından ferahlığın daha büyük falan. Yani işte bitişik değil falan.
Hı hı.
Bilmiyorum, bakacağız.
Bir de bu townhouse için, yani buradaki site için şöyle bir şey söyleyeyim. Exit'a çok yakın bir sitedeyiz şu an.
Evet.
Yani highway, otobana çok yakınız ve büyük marketlerin olduğu bir yerdeyiz.
Evet. Evet.
Ee, ama aynı zamanda böyle sakin, huzurlu da bir yerdeyiz. Bu da e, sitenin e, değerini arttırıyor.
E, ve ileride çok daha fazla değerleneceğine işaret.
Evet.
Yani en büyük faktörlerden biridir. Bir sitenin ne kadar değerleneceğini anlamak istiyorsanız şehir merkezine, otobana ne kadar yakın olduğuna bakabilirsiniz. Burada çok yakın bir site.
Ya şey bile çok ilginç değil mi? Ben burada onun hastasıyım. Mesela burada Halloween oluyor ya, ya da işte yılbaşında insanlar evlerini süslüyorlar. İşte ne bileyim Cadılar Bayramı'nda evlerini süslüyorlar. Hatta bir tane sitede çektim ben bir tane videoda.
Hı hı.
Bir tane sitede her tarafı süslemişler.
Ne oldu?
Şimdi orada mesela böyle atraksiyon, action olduğu zaman e, dışarıdan sitelerden, başka sitelerden insanlar oraya geliyorlar, ziyaret ediyorlar, ışıklandırmaya falan geliyorlar.
Evet. Evet. Işıklandırma mesela. Hı hı.
Dolayısıyla o bile sitenin değerini, evlerin değerini bile artırıyormuş yani.
Havasını değiştiriyor tabii. Arttırıyor olabilir.
Çok enteresan.
Burada da Türkiye'deki şeker bayramına benzer sağımız geçsin.
Yes.
Ee, Halloween'de öyle bir gelenek vardır yani. Çocuklar tek tek çıkar, kapı kapı dolaşır, şeker toplar. Hatta özel kutular yaptırırlar, kostümler giyerler falan.
Gel bu tarafa geç.
Um, çok tatlı, şu tarafa mı geçeyim?
Heh. Heh. Heh.
Çok tatlı sahnelere şahit oluyoruz Halloween'de.
Evet.
Ee, evet, sizin çocuklar yaptı mı mesela abi?
Ee, biz işte o bir tane site vardı.
Çocuklar çok küçük.
Ondan sonra o siteye gittik. Baya böyle bir komşular falan filan süslemişler.
Hı hı.
Şey şarkı falan söylüyorlardı yani, öyle konser alanıydı yani.
Hmm.
Ve bütün civar şeylerden, sitelerden insanlar gelmişler, geziniyorlardı.
Çok güzel. Harika.
Ee, evlerin sakinleri de şeker dağıtıyorlardı çocuklara. Biz de kızımız da aldı.
Evet, evet.
Evet.
Öyle gelenekler de var.
Evet.
Evet, Townhouse.
Başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Ee, yani burada bitirebiliriz tabii, çok detaylı bir konu. Konuşacak çok şey var ama ben biraz da sizden gelen yorumlara ve sorulara göre e, konuşmalar yapmak istiyorum. Onları cevaplandırmak istiyorum. Eğer yorumlar kısmına e, sorularınızı yazarsanız ve Erdem e, Bey de oraya e-mailimizi bırakacak.
Güzel.
Oraya e-mail atarsanız daha detaylı cevaplar da verebiliriz sorularınıza.
Güzel. Vay be. Vay be Fatih Bey olduk ha.
YouTuber mı olduk, ne olduk?
Bey, bey olduk ha bir anda.
<laughs> Evet.
Tamam, ben bu videonun altına şey yapıyorum. E, mail adresi yazıyorum. E, Fatih'e e, yatırım yapmak isteyen, ciddi düşünen insanlar Fatih'e ulaşmak isterse o mail adresine mail atsınlar. Ben Fatih'e kendisine ulaştıracağım. Evet efendim.
Evet.
Bu videonun sonuna daha geldi. Kendinize iyi bakın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenin. Beğenirseniz daha fazla insanın önüne düşüyor. O da mutlu ediyor bizi. İzlerseniz, tavsiye ederseniz, yatırım yapmak isteyen arkadaşlarınıza gönderirseniz mutlu oluruz. İnsanlara bir faydamız olsun istiyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.